Üç.
Evet, çok güzel zarganalar geldi. Tuzlamızın zarganaları. Şimdi zarganaları güzelce tavalık, ızgaralık ve fırınlık yapacağız.
Alayım mı? Ondan da iki tane de ondan ver bakalım.
Zarganaları kesiyoruz. Kafa kısmında şöyle bıçağımızı vurduk.
Güzelce ya.
Tekrardan bu şekilde üstten alta doğru ayıklamasını yapıyoruz.
O nedir? Ne balığı?
Bu zargana balığı Necdet abicim.
O neye yarıyor?
Güzel tavası olur bunun.
Ha?
Tava olur güzel. Izgarası olur. Pilakisini yaparlar böyle.
Pilavını.
Pilaki. Genelde Karadenizler çok sever zargana balığını.
Ne yaptı başka?
Güzelce unlayacaksınız.
Bu iki yüz yetmiş, iki yüz elli desek altı yüz elli lira ver, tamam.
Bol kızgın yağda tava yapabilirsiniz.
altı yüz elli.
Veya mısır ununda az yağda tava yapabilirsiniz zarganaları.
Sercan şöyle sen kanatız varsın değil mi?
Zarganın şu an çok güzel bir zamanı.
Cihaz mı abi?
He.
Yağlı.
Var var.
Çok da taze, kıvrık kıvrık zarganalar.
Buyurun.
Daha pulları üzerinde.
Buraya.
Evet, daha rengi üzerinde süper zarganalar.
Vallahi yedi gayet güzel Ayhan abi.
Hayır, bana da yiyeyim bak.
Tamam abi, sen canın sağ olsun.
Süper tavası olur, tavsiye ederim. Temiz yağda, mısır ununda.
Mısır ununu nerede bulacağız?
Mısır unu var Necdet abi.
Marketler.
Marketlerde var.
Beyaz unda da oluyor ya.
Olur yani.
Beyaz unda da bol yağda.
Daha iyi değil mi beyaz?
Tamam.
Bizimki de olur mu?
Bunun e, fosforlu bir eti vardır, yeşil bir eti vardır zargana balığının.
Alo.
Çocuklar için faydalı balıktır.
Muzo kokoreç. Kaç para? Evet. Evet. Güzel var mı bir tane? Güzel bir tane var mı? Bütün. Tamam, akşamdan kendiniz de getirin şeye verin. Hmm.
Çolaklar.
Çolakların oraya. Anladın? Çolakların oraya şeye verin ya.
Balık kısmı.
Şeye.
Çiğ balık kısmı.
Hüseyin abi, Hüseyin abi.
Sen abiye, sen abiye.
Alo.
Tamam.
Şöyle.
No, hayırdır sen hastalandın mı?
Pırıl pırıl zargana balıkları.
Tamam.
Evet.
Hüseyin'e Hüseyin'e. Tamam.